Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel lezzetlerimizden kuru fasulye yemeği nasıl yapılır onu çekeceğiz hep birlikte. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Instagram adresimiz var. Instagram adresimizden de bizi takip edebilirsiniz. Fatma Ceren Deren Home Instagram adresimizin de ismi arkadaşlar. Şimdi yöresel lezzetlerden kuru fasulye yemeği yapacağız hep birlikte. Normalde kuru fasulye yemeğini ben ee, sucuksuz yaparım ama bu sefer sucuklu yapacağım. Bu kuru fasulyenin özelliği bu yöreye ait çok lezzetli bir kuru fasulye olması. Kuru fasulyelerle ilgili bilginiz vardır sanırım. İspir vardır mesela, ispir fasulyesi vardır meşhur. Sonra biz Avanos'a gitmiştik. Orada da testide kuru fasulye yemiştik. Çok lezzetliydi. Yani her yörenin yöresel lezzetleri var. Biz şu an nerede yaşıyoruz? Denizli'de yaşıyoruz, Çameli'nde yaşıyoruz ve Çameli ilçesinin de yöresel lezzetlerinden en önemli lezzetlerinden biri de kuru fasulyesidir arkadaşlar. Kuru fasulye burada çok lezzetlidir. Şimdi ben önce malzemelerimi bir anlatayım size. Daha sonra kuru fasulye yemeğinin pişirilmesi esnasında size bu kuru fasulyenin hikayesini de anlatacağım. Biliyorsunuz benim çekimlerimde hem yemek hem hikaye birlikte anlatılıyor. Şimdi ben bu kuru fasulyeyi yaparken neler kullanacağım? Önce nerede yapacağım kuru fasulyemi? Düdüklü tencerede yapacağım. Düdüklü tencerem Tefal marka arkadaşlar. Ben bu kuru fasulyeyi bir gün önceden ıslattığım için bu düdüklü tencerede bu kuru fasulye yirmi beş dakikada pişiyor. Şimdi size malzemelerimi sayayım isterseniz. Burada iki bardak kuru fasulye var. Çameli kuru fasulyesi bu bu arada arkadaşlar. iki su bardağı kuru fasulye ve ıslatılmış. Yani dün geceden ıslattık, biraz önce süzdürdüm.
İki tane soğan, kuru soğan kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane sucuk doğradım. Domates, domates sosu da kullanabilirsiniz. Yazdan hazırlamış olduğunuz domates soslarından da kullanabilirsiniz. Ama benim vardı domatesim, o domatesi kullanacağım. Ve bir kaşık salça, tereyağı kullanacağım ben pişirirken. Daha sonra içine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon ve e, üç diş de sarımsak koyacağım arkadaşlar. İçine karabiber de koyabilirsiniz ama benim karabiberle aram çok iyi olmadığı için karabiber kullanmayacağım yemeğimde. Şimdi yemeğimize başlayalım. Yemeğimizi yaparken ben de sizlere kuru fasulyenin hikayesini anlatayım. Önce ne koyuyoruz? Tereyağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Tereyağı iki kaşığa yakın tereyağı. Onu koyuyoruz. Ve ateşimizi açıyoruz. Şimdi yağımız erirken içine önce soğanı koyacağım. Arkasından sucuğu koyacağım. Arkasından salça, domates ve en sonunda fasulyeyi koyacağım arkadaşlar. Ve baharatları koyacağım. Tuz ve baharatları, sarımsağı koyacağım. Soğanı karıştırıyoruz. Şimdi soğan kavrulurken arkadaşlar ben size hikayeyi anlatayım. Kuru fasulyenin hikayesini anlatayım. Bu e, kuru fasulye burada mısır tarlasının içerisine dikilir. Yani mısırla kuru fasulye beraber dikilir. E, fasulyeler biliyorsunuz böyle e, bir yerlere sarılması gerekir. E, buralarda da e, mısır mısırlara sarılaraktan fasulyeler olur ve bu e, fasulyelerin özelliği e, sulanmış olması. Sulanan fasulyelerdir, su gören fasulyelerdir. Yani yaz boyunca bu fasulyeler sulanır ve e, o yüzden çok lezzetli olur bu fasulyeler. Benim köyümde de vardır bu fasulyeler. Annemler de yetiştirirler fakat onlar da çok fazla üretilmediği için Çameli'nden alıyoruz. Çameli özel bu fasulyeyi yetiştiriyor arkadaşlar. Ayrıca Çameli'nin nesi meşhur? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Yeri gelmişken cevizi meşhur arkadaşlar. Eğer yolunuz bu taraflara düşerse mutlaka Çameli'nden ceviz alın arkadaşlar. Burada çalışıp da Ankara'ya, başka illere giden herkes buradan ceviz alır. E, ceviz siparişi verir genelde. Çok güzeldir buranın cevizi.
Çameli nerede? Hep söylemişimdir videolarımda. Denizli Fethiye arasında bir ilçe. Yani e, Fethiye'ye giderken Denizli Fethiye arasında e, Çameli ilçesinden ceviz alabilirsiniz. Ceviz bu mevsimde çok fazla, kış mevsiminde daha fazla oluyor. Yazın oluyor mu bilemiyorum. Ayrıca Çameli'nin kirazı da meşhurdur arkadaşlar. Kiraz mevsiminde o kadar çok kiraz olur ki burada. Yani e, kiraz yemeye doyamazsınız. Evet, konumuza gelelim değil mi? Şimdi soğanım kavruluyor bu arada. Bu fasulyeye ben çocukluğumdan beridir alışkınım. Çünkü bizim e, köyümüzde de bu fasulyeden yetiştirilir. O yüzden hiç ben bu fasulyeye yabancı değilim. E, çok severim. Çocukluğumdan beridir yediğim yöresel bir lezzetimizdir. Yöresel bir tadımızdır. E, mutlaka e, sizler de buralardan geçerseniz, buralara yolunuz düşerse bu fasulyeyi alıp deneyebilirsiniz. Sucuğu koydum ve karıştırıyorum. Şimdi hemen arkasından çok fazla kavrulmadan salçayı koyacağım. Salçamı da koydum. Salçamı biraz kavurmak istiyorum. Karıştırarak salçayı kavuracağım. Daha sonra domatesimi koyacağım. Salçam kavruluyor. Salçam bir taraftan kavrulurken domatesimi koyacağım hızlıca. Bakın salçam bir güzel kavruldu. Bir taraftan sıcak su hazırlıyorum. Sıcak su koyacağım içine. Yani domatesim bir güzel kavruldu. Fasulyemi koydum. Birazcık da fasulyeyi kavuracağım. Bir beş dakika falan. İçerisine tuzumu, baharatımı, e, sarımsağımı koyacağım. Arkasından da hazırlamış olduğum sıcak sudan e, dökeceğim arkadaşlar içine. Ve daha sonra düdüklü tencereyi ayarlayacağım. yirmi beş dakikada kuru fasulyemiz gayet güzel bir şekilde pişmiş olacak. Şimdi e, tuz, kimyon ve sarımsağımı da koydum. Bunu da karıştıracağım. Daha sonra arkasından su koyacağım. Suyu sıcak su koyacağım. Ölçülü koyacağım. Size de ölçüyü söyleyeceğim. Şöyle bir bardakta hazırladım sıcak su. Şimdi bir su bardağı su koydum. İkinci su bardağımı koyacağım. Şöyle üçüncü su bardağımı da koyuyorum. Evet.
üç su bardağı yeterli bence. Siz koyulukta nasıl seviyorsanız öyle koyun. Ama biz genelde e, şey seviyoruz, koyu seviyoruz. Çok sulu sevmiyoruz. Yani eşimin e, damak tadına göre yapıyorum genelde ben yemeklerimi. O öyle sevdiği için öyle koyacağım arkadaşlar. Şimdi düdüklümü ayarlıyorum. Evet, düdüklümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Düdüklümüzü ayarlıyoruz. Arkadaşlar düdüklülerde biliyorsunuz bakın şuradan buhar geliyor. Buhar geldi mi e, düdüklüleri genelde ayarlıyorsunuz. Biz şu şekilde ikiye getirip ayarlıyoruz ve ateşin altını en alt seviyeye getiriyoruz. Yani kısık ateşte pişiyor. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra düdüklümüzü yirmi beş dakika ayarlıyoruz. Yani yirmi beş dakika sonra e, kuru fasulyemiz pişmiş olacak. Fasulyemiz hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet de güzel olmuş. Evet arkadaşlar, kuru fasulyemiz hazır. E, kuru fasulye tabağımızı da hazırladık. Olmazsa olmazımız soğanımız, e, pilavımız ve turşumuz da tabağımızda. Çameli yöremize ait e, kuru fasulyemiz hazır, pişti arkadaşlar. E, bu sefer kuru fasulyeyi sucuklu kuru fasulye yaptık. İnşallah beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki tarifler videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.